Şimdi artık sadece RP için takip edenler gittiğine göre RP çekilişlerine kaldığımız yerden devam edebiliriz. 2x 400 RP çekilişi artık her gün Aram Bro videolarında sizlerle olmuş olacak. Katılım şartları çok basit. Aram Bro YouTube kanalına abone olmanız, videonun altına yoruma TR Sirdar isminizi yazmanız ve video ile ilgili içerisinde genel olarak bir yorum istiyoruz sizden. Sadece TR Sirdar isminiz değil, video ile alakalı bir yorum paylaşmanızı istiyorum. Ve bu çekilişin sonuçları da videoyu paylaştığımdan diğer günün saat 16.00'da Twitch TV/Arambro2O ile canlı yayında açıklamış olacağız ve canlı yayında ödülünüzü vermiş olacağız. Şartlar bu şekilde ve burada şöyle bir kısa videonun tamamını izlememiş olan arkadaşlar açıklanmış ve kazanmış olsa da YouTube analitiklerden kazanan arkadaşlara tek tek bakacağım. Videonun tamamını izlemiş olmaları gerekiyor RP ödülünü kazanmış ve ödülü takdim edebilmemiz için. Videonun tamamını izlememiş olan arkadaşlara kesinlikle ödül takdim edilmeyecektir. Bilginiz olsun. Has Aram Bro takipçilerine özel düzenliyoruz ve bunu her gün düzenli olarak gerçekleştireceğiz. Bakalım aranızdan umarım şanslı birisine gitsin. Let's go.
Aram Bro.
Aram Bro'dan bugün yine çok çılgınca video ile sizlerleyiz.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinize tek tek yamışalım. Burada şimdi biz çok güzel bir şey düşündük. Dedik ki gelmiş geçmiş en iyi Thresh ve Draven öğreticiyi sizlerin karşısına sunalım, yamışalım, ağız burun girelim dedik. Çünkü geçmişteki 3 maçta neler yaşadık biliyor musunuz? Chat'tekiler dedi ki abi OTP'leri değişin dediler, tamam mı? Biz dedik ki tamam lan değişelim dedik. Değişmez olaydık. 3 maçtır anasını satayım Draven oynamak için kolum yokmuş gibi. Sanki League of Legends'a yemin ediyorum yeni başlamış gibi hissettim.
Oynayalım mı? 6 level ama. Vur.
Ya of.
Aga.
Artık çarımı alıp oynamak istiyorum. O kadar eğlenceliyim ki sanki annem beni parka getirmiş gibi hissediyorum şu anda.
Arkadaşlar aynısı benim için de geçerli. Bir thresh oynuyorum. Yani görseniz küfür edersiniz. O kadar kötü. Q'ları atıyorum böyle, Q'lar arama gidiyor falan yani. Aram buraya gidiyor Q'lar. Düşünün yani.
Evet.
Aga. Baltalarım birazdan rakibi sokacağım kanka. Onun için hazırladım.
Oy.
Ne haber Zillion?
İyidir sahip. Sen nasılsın?
Selam.
Oha oğlum ne yaptın? Benden çok vurdu. Ruhlarını topla, ruhlarını. Bak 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 bak. Oha.
Ağızlarını burunlarını kıracağım şimdi bak, izle kanka. Çok seri izleyin abi bak. Bir support oyunu nasıl taşır? İzleyin abi bak. İzle.
Yürü bre ehli deve.
Dondum.
İzle. Bak bitti kanka oyun.
Olamaz! Olamaz! Olamaz!
Oyun bitti. O öldü herhalde ona.
Öldü mü?
Öldü mü?
Öldü o.
Öldü kanka.
Yo öldü.
Ava giderken avlanma da.
Ağımız var, unutma.
Bak şimdi. Bak. Bu da nasıl oynanır?
Çok iyisin be.
Anasını avradını.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını.
Kanka kan geldi. Gel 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 gel.
Gel gel.
Eruhlu bir içerlemiş gibisin sen.
Şifam var gel.
Gel gel.
Ölüm Allah'ın emri Hüseyin kardeş.
Aldım mı tertemiz çıktım abi.
Oğlum bu niye kaçtı lan? Kanka sana vursa bu alırdı bu. Niye kaçtı?
Mal çünkü. <laughs> Tepeleri çektik. Fark etmedi yine de <laughs> ezdik.
Kanka hiç acımam. Hiç hiç. Adamı var ya yamulturuz lan.
Bak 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 izle kardeşim bak hasara bak.
Bizi kurtarın abi bu hayattan. Başka bir şey demiyoruz size. Bizi kurtarın.
Ama bak hiçbir şey, adam korkusundan öldü, farkında mısın?
Ay, hiçbir şey yapmadan öldü.
Adam kahrından öldü, farkında mısın?
Korkusundan öldü.
Kanka dur ben sana o zaman güzel bir agresiflik yapayım şu.
Gel.
20 yaşındayım.
Kanka. Bak şimdi çıkacağım ben.
Beni Instagram'dan eklersin, oradan da devam ederiz.
<laughs> Ben sadece bir tane oto atak attım.
<laughs> Thresh'te kendime güvendiğim kadar bir Allah'ın kuluna güven. En güçlü çara güvenmiyorum ya. Oğlum ne kadar güzel bir çarsın sen ya. Yemin ediyorum var ya %30 canımla bile korkmuyorum ya.
Beyler rahmetli indirelim. Bismillah.
Öldü.
Hasan yemin ediyorum.
Bir şey diyeceğim. Bir daha OTP'leri değiştirmeyelim tamam mı? Öleceksin ama sen.
Ben öldüm kanka.
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Anası s*** gereken çok kişi var.
Bütün olay sendeydi yani.
Gel kanka. Çok güzel.
Güzel. Bunu da keselim.
Kan gelsin, kan gelsin. Çok güzel. Süper kanka. Adamsın lan çocuk.
Gel buraya.
Adamsın. Sen var ya harika bir detaysın.
Bizden kaçar mı kardeşim? Bizden kaçar mı he?
Geliyorum geliyorum. Vaa benim gelmeme gerek kalmadı ki Hasan, yamıştın kanka sen bunlara. Ben şurada neyse proxy yapayım biraz.
Arkadaşlar ayıp oluyor.
Diyor ki Türkiye 300'üncüsüyüm. Haddini bil. Kim?
Kanka TR'de Zilean oynayan 300 kişi var galiba. Gel gel Hasan. Hasan gel.
Geldim kardeşim.
Hasan gel.
Rahmetli gitgide ağır olmaya başladı. Şişme yapıyor. Bir an evvel defnetmek lazım.
Kanka TR'de Zilean oynayan 300 kişi var galiba. Oğlum efsane laf sokmadım mı chat?
Hadi kardeşim 1 vs 1 hadi.
Kardeş.
Mid, sana birazdan mid Seraphin geliyor sana ama.
Kanka dur.
Sana Seraphine geliyor. Onu alırsan çok worth.
Serap'ın geliyor, ben de eğiliyorum.
Çok worth be. Seraphine gelmesi önemli değil.
Tamam kanka.
Aldı abi. Güçlendim geldim.
Gel gel.
<laughs> Uçuyorum kardeşim. Hasan Öz Airlines. Bu ne oğlum? Aga be. Kız buraya bu arada ya.
Kanka hiçbir şey yapmadım ki adam amına. Hasan dur. Hasan.
<laughs> Öldün mü sen?
Amına.
Bro.
Kuleye vur. Ne diyor? İki kişi ortak yayın yapıyorlar. 16 kişi izliyor. Ya hiç çevreniz yok ya da malsınız diye kimse gelmiyor. İkinci seçenek gibi.
Bence değerimiz var da malız.
Aha Hasan'ı öldürüyor.
Ya nereden çıktın?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Ne oldu oğlum kaşar?
Look at the cleanse, look at the moves! Faker, what was that?
O kalkan hayat kurtardı ha.
Şu lane'i değiştirme muhabbetinden sonra buraya geldik ya direkt. Hani normal kendi lane'imize geçtik. Bir baktım direkt 18 killim var kanka. Çok acayip.
Ölüyoruz amına kodum. Benim kumarım biter.
O şu ulti nasıl kullandırılır?
Süpersin ya. Ama bu çok vuruyor.
Gel buraya gel. Ben bayağı kaşındım. Gel gel. 300 gold mu ne? Bana mı geldi ki? Çok iyi. Kanka gel gel, araya aldılar bizim Amumu'yu. Koş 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 koş. Araya alınmış Amumu 5 RP. Koş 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 koş. Bekle. Gelin lan.
Oy. Koy ultiyi oy.
Hasan öldürme Hasan'ı.
Ama ben öldüm yine ya.
Ananı. Ya ananı.
Abi yok. Zilean ve Seraphine ultisi olmuyor.
Ha, bak mesela burada Kayn var. Kayn'a girmemiz lazım. Çarpı var onun.
Yahu tuvaletteyiz kardeşim. O binada 24 ayar altın 5 kilo var, git al. Yaklaşırsa şerefsizim. Benim takımı taklavatı gören ilk defa bir erkek oldu.
Arkadaşlar lütfen bak, Allah rızası için. Hasan benim yanımda mı? Nerede Hasan?
Tam arkadaydım ben. Oynadık oynadık, sıkıntı yok.
Ey yak baba dibiki me zırhoş a gidikome kes.
İyi öğreticiyi çekiyoruz ya.
Ha bak. Kuşlar. 3'te 3 mü?
Bra.
Abi moruk.
Yas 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 Gley. Gelin lan buraya.
Gel gel.
Oyunu.
<laughs> He, işte bu.
<laughs>
Burada rolleri değişirsek sana zerre kadar insaf etmem.
Evet, 9.5 hasar atmışım. 48 Hasan'da hasar var. En kötü zaten 40-45 hasar atıyor Hasan her oyunda. Mis yani, VP ver.
MVP seçildim. Oley oley. Evet, her oyun 40K var kanka. En az.
Ölüsü 40K atıyor zaten.
Elinize sağlık.
Arkadaşlar buradan da videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi,
Ve bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
herhangi bir görüş ve önerinizi de aşağıda yorumlar kısmında sohbet edebiliriz.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Aram Bro ile kalın. Bay bay.
Bye bye.